Neyse, neyse. Bir daha yakalarsın öyle fırsatı.
Hocam buna ne diyorsun?
Lan NEUER yem artık amına koyayım diyorum.
Kendi kalesine attı bir de herif.
Kendi kalesine mi? Ya.
Bu Hummels'ın golüne işte ne bileyim bizim Türkiye milli takımında kimdi kendi kalesine atan? Onun golüne falan benziyor. Saçma sapan. Selamlar, ben FIFA. Ee, şimdi bu izleyecek olduğunuz video ile alakalı biraz öncesinde bir bilgilendirme yapayım dedim. Öncelikle FUT Şampiyonlar Haftası'na katıldık hafta sonuna. Güzel geçti. Çok kötü geçmedi ya da çok iyi geçmedi. Artık bilemiyorum nasıl geçti. Videoları izledikçe göreceksiniz. otuz maçlık bir serüven. otuz tane video atmayı planlamıyorum. Ama böyle hani güzel videoları, güzel maçları, keyif aldığım maçları atacağım. Ufak bir özet geçebilirim keyif almadığım maçlardan, böyle işte gol yediğim veya gol attım, işte anları böyle kısa kısa keser bir video yaparım. Onun dışında bu böyle bir seri olacak. Ee, en sonunda da işte kaç maç olur bilmiyorum atacağım maç sayısı. Onların sonunda da işte çıkan paketlerin, ödüllerin e, neler olduğunu falan atacağım. Ee, yani hiç FIFA oynamamış birisi işte FIFA'ya başlar ve iki ay sonra FUT'a katılırsa neler olur? Ee, bunu göreceksiniz birazdan. Ee, görmeye başlayacaksınız diyelim bu seride. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Hocam kadro hakkında
Evet, bir seri bir seri A takımına karşı oynuyorsun. Aa bak ben o, onun kalecisini alacağım şimdi.
peki santraforunun doksan altı olması hocam.
Aa, Ahmet'e
Üf, Allah'ım sabır ver ya. Gerçekten yani.
Vi ricordiamo che nello store dello stadio potete trovare un vasto assortimento di divise anche storiche della vostra squadra.
Well, that is how to play advantage.
The visitors' possession stats are brilliant, really starting to dictate the tempo of this game now, and they're creating chances as well. I'm not sure their opponents seem to have the answer, to be honest. They can't seem to get a foothold in this game.
Ya sikeceğim şimdi.
Mario Götze. Götze.
Gol geldi hocam. iki bir oldu.
Gone and finished it. Owen with the goal.
Bir umuttur.
Ya Ö- Ö'yü atayacağız mı bir de amına koyayım ya?
Tutunamayanlar hayata tutunmaya çalışıyor.
Ya bu kulüpte sakla diyorum şuraya ya.
Well, here it is again. The through ball is perfectly timed. It causes havoc. And once he gets himself set keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Oha otuz yedi sözleşmesi varmış Gladbach'ta
Güzel.
Smashing goal.
üç yüz elli altın cepte.
So away they go again. Nutmeg still trailing, but the belief is back here.
Ya iki tane yeşil bağ sarı olacak.
Moving it forward.
Hala yüz mü kalacak peki şey?
Tabii.
O zaman sıkıntı yok. Peki adam dümdüz koşup yine gol attı ya. Anlamıyorum abi ya.
Değişti ya. Sen bunu o yere para verip mi aldın?
Evet.
Puh.
Gerçekten puh yani. Sıçacağım böyle Neuer'e ya. Neuer için yazı tura diyorlar. Hani bir maç iyidir bir maç kötüdür diyorlar. Ben daha iyi maçını görmedim arkadaşlar.
Kim diyor lan?
Tuğcan söylüyor.
Ya. Çocuğuna boş versene abi.
Abi ama de offside'da sanki.
Yukarı boş, yukarı boş. Güzel pas. Offside ya. Baba aa. Adam geriye döndü gördün mü? Boş ver. Az önce dediğim gibi.
Keeper getting the touch.
Offside yok muymuş orada ya?
Harbiden çok
And here's GOTZE. He's managed to lose his marker.
çok güzel gol be.
Hocam böyle golleri daha fazla görmek istiyoruz da üç iki olan durum nasıl olacak ya?
Bir gol kaldı. Maç ortaksın hala. Sıkıntı yok.
Well, here it is again.
Yaklaşık yedi maçtır böyle diyoruz hocam.
Past his man, left him stranded.
Hadi beş gol kaldı, altı gol kaldı falan.
Sıkıntı yok.
Smashes it past him and gives him no chance to think.
Sıkıntı yok.
Lovely.
Here's Götze now. The return to Götze. This could square the game. And that's
Hocam ne diyorsunuz hocam? Hocam, hocam.
now that could be a turning point, and momentum is with them.
Uy ya.
Mevzu Hazard'mış hocam. Hazard'ı ilk on birde başlatacağım bir daha. OWEN falan hikaye.
Well, here's the replay, and enjoy this passage of play. It's
Neyse, neyse. Bir daha yakalarsın öyle fırsatı.
Hocam buna ne diyorsun?
Ya NEUER yeme artık amına koyayım diyorum.
Kendi kalesine attı bir de herif.
İyice. Kendi kalesine. Ya.
Bu Hummels'ın golüne işte ne bileyim bizim Türkiye milli takımında kimdi kendi kalesine atan? Onun golüne falan benziyor. Saçma sapan. Neden yani?
Ulan ben de diyorum Insigne şu kadar boyuyla nasıl kafa gol attı orada.
Abi benim adam göğüs golü attı yani. Na- nasıl yer böyle bir şey? Anlamıyorum ya.
Bazen bana da oluyor, ben çıldırıyorum biliyor musun?
Hayır no yersin sen ya. No yersin ya.
S'ye, karaya maraya basıyorum, adam zıplıyor kafa vurmuyor. Bazen zıplamıyor.
O neydi?
O ne ya?
Çarpıya bastım ha aşağı doğru. Hocam artık artık vakti geldi hocam. İpleri ele alıyoruz.
Emil, Emil FORSBERG. Abi çok bok, çok boktan ama ya.
Tabii.
Abi Emil Forsberg'in gerçekte şöyle bir golü yok.
<laughs>
Vardır da yani kaç kişi şöyle böyle böyle.
Ve kime karşı?
Her yerde var.
<laughs>
Aç ayağından abi, aç ayağından. Rüzgarın oğlu be. Niye açmıyor? Sen Allah'ın yıldırımı.
Daha farklı teknikler. Daha farklı, daha farklı.
Allah'ın yıldırımı lan.
Daha farklı. Hocam kanatları sevmiyoruz hocam. Biz merkezden gireriz. Ortadan gireriz. Yararız orayı hocam.
Yok şey için diyorum. Daha hızlı koşuyor ya.
Ha evet evet. Şimdi vakti geldi mi?
Abi doksan doksan ikilik stoper doksanlıktan daha ucuz İtalya Ligi'nde.
Tuhaf. Öyle şeyler var ya. Neden bilmiyorum. Oyuncuların şeyiyle de alakalı. Hangi oyuncu olduğuyla da alakalı.
Büyük ihtimal Arjantinli diye.
Olabilir.
Arjantin'in milli takımı yapanlar.
Görevler var ya. Hocam gol gibi goldü değil mi?
Mükemmel.
Hocam ne diyorsunuz? Enerjisi bitti.
Yoruldu yoruldu. Momentum da sende. Çok güzel. Çok güzel.
Hocam hatalı pas istemiyorum ya.
Çok güzel. Sürekli ileri- ileriye değil abi. Arada geriye döneceksin. Boşaltacaksın adamı. Aldı aldı. Çok güzel aldı.
Hazard.
Now Javi Martinez.
Sık.
Ne diyorsunuz hocam? Hocam ne diyorsunuz?
Allah'ım yok mu be?
Yerlere yattılar hocam. Emil FORSBERG.
Emir abi.
Javi Martinez.
Çok tehlikeli bir pastı ama geçti.
One minute remaining.
Hiç. Aa, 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 son iki dakika kaldı.
Well, taking into account all the stoppages,
Sakin.
Son atak bizde kalsın ya.
two minutes to be added on.
Atamaz atamaz. İki dakikada iki tane atamaz.
And threading it forward.
Zaten maç.
Could pull one back here.
Oha.
NEUER, NEUER sadece kazanırken yapıyor, belli oldu.
Neuer. Neuer. <laughs>
Sadece kazanırken. O zaman bundan sonra öne geçmeye çalışacağız bol bol.
Excellent result and they continue to...
Ki NEUER iş yapsın. Diğer maçta görüşürüz.
Koşuyor. Oy.
Yine Griezmann ortada. Orta...
Fransa milli takımı geldi.
Aa, sol, sol ortaya bak.
Resmen Fransa milli takımı.
Güzel yani. Adamın kadrosu bayağı iyi.
Bir Alman,
Hello everyone and welcome.
bir Hollandalı, bir de Arjantinli var.
What we can't complain about today is the weather.
Gerisi Fransız.
Peki hocam sizce neden direkt E S C'ye bastı arkadaş?
Joined for commentary by former England international
Korktu.
Tırsıyor mu diyorsunuz?
and we've got action from
Korktu.
Taktik midir hocam? Psikolojik savaş mı alıyor acaba şu an? Yine evimizdeyiz çok şükür. Bir şey değişmedi. Daha bir kere deplasmanda maç yapmadık galiba henüz.
Ama büyük ihtimal o da kendi evinde oynuyormuş gibi görüyor.
Yok lan. O zaman benden başlamaz top.
up against the Vipers.
Well, we know one thing about the FUT Champions Weekend League.
Ha, doğru diyorsun.
It'll be competitive. There will be pressure, a lot at stake.
Doğru.
Hocam nasıl koştular bunlar?
Really looking forward to the game today, Derek.
Adam büyük baskıda.
Ultra ofansif oynuyor olabilir ha. Abi adam üç stoper oynuyor, tamam mı? Avantajlısın o yüzden.
Is how to run at defenders.
Nasıl avantajlısın?
Gnabry.
Adam orta sahayı kontrol etmeye çalışıyor.
Javi Martinez.
üç beş ikinin amacı orta sahada topu kontrol etmek.
Oh, a nice looking pass.
Çok güzel bir pas be.
Unable to take advantage of that developing situation.
Güzel korner.
Something you don't see every day of the week.
Griezmann'ı değiştirdi.
A triple substitution here.
Fekir, Fekir'i soktu galiba.
Lanzini al.
Lanzini mi soktu?
And no nonsense defensive clearance.
Yok. Griezmann'ı çıkardı, Zakaria'yı soktu.
Kimyayı yüz tutup şey yapıyor işte, oyuncuları değiştiriyor.
And here's GOTZE.
Garip.
Kimya yüz ya.
Cuts it back.
İstediği oyuncuyu sokabiliyor o yüzden.
Excellent defending.
Tamamen kimya hareketi bu yani.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can.
Nerf yememek için.
Çok güzel geldin aşağıdan.
Oh, great read there to intercept.
Ah.
Emil Forsberg.
Hızlı çıkmamam lazım ya.
Hızlı çıkman lazım.
Michael Owen.
Here's GOTZE now. And back with
Attın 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 onu.
Hocam hızlı çıkmamam lazım.
Can they forge ahead?
Sık.
They do! And you've got to say they're good value for the
Allah'ım yok mu lan sık.
Plase vurdum hocam, plase.
lead.
Plase vurdum, günah sayılır mı hocam?
Well, we'll see it again here. If you
Seedorf. Wonderful ball.
Hazardsın sen be, kendine gel. Ne işin var burada?
Aha.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Aşağı koşuyor aşağı.
Well, it looked highly promising, but it came to
Yok abi.
Devam ederdim var ya.
Ol oluru yoktu ya.
nothing in the end.
Benim gözümde.
Devam ederdim ama.
Hocam acaba Didos mu atıyor arkadaş bize?
Olabilir. Yapma yapma. Yapma.
And that's exactly what has transpired.
Şu tamamen benim hatam ya.
Aa,
Tamamen benim hatam.
MBABBE. Şu MBABBE iki yüz elli bin falan ya.
yüzde yüz benim hatam bu arada.
Well, we will have just one additional minute.
Buna ne diyorsun peki?
Not quite the ball that was required.
Uf.
De yani benim aptalca bir hatam yüzünden oldu.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Allah'ın sopası gibi uzattı bacağını be.
Martinez onu çok güzel yapıyor ya. Martinez'e o konuda bayılıyorum. Ayağını öyle bir uzatıyor ki.
Plenty to consider based on what we've seen so far.
Javi Martinez'in hızı doksan falan değil mi?
Evet evet doksan küsür. doksan üç falan olması lazım.
Normal, normalde kırk mı ne ama?
<laughs> Aynen.
Kimpembe. Ben Yedder. Here's Mbappe.
Nasıl olduğunu anlamadık hocam bu pozisyon.
On to Di Maria. Lanzini. Might go ahead. And he scores
Yeme kardeşim artık yeme ya.
Peki benim defans niye ortada duruyor yani?
And no wonder he's enjoying himself.
Yeme artık ya.
Biz yeri yeri bitmişiz abi. Biz bitmişiz.
Abi nasıl kaleci ya?
And Nutmegs restart the game. Incisive pass from Mbappe.
Gol.
Affetmez gol.
Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani. Duramadım önünde. Bitti oyun ya. Bitti yani.
No shortage. So on with the game, and Vipers really cantering to victory, it seems. Looking threatening. And in with a real chance.
Ya bu nasıl bir oyun? Adam dört tane attı, ben iki tane attım. Ne oluyor ya?
In superb scoring form.
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender. And once he gets in...
Looking to carve out a chance. Ben Yedder, they've given it away.
Bu ne? Ya bu ne ya?
Opportunity for
Bu ne ya?
the goals keep coming. No stopping them today. So they restart the game. It's fair to say the gulf in quality between the two sides has been huge.
HUMMELS bala bağladı.
That's how to the edge of the opposing attack.
Faul.
An unforced error, you've got to say.
And return to Hazard. GOTZE. Well, it could be on for him here.
Helal bro be.
And there it is, a
Diyeceğiz mi?
Formula bir
goal.
En azından
yeniden Türkiye'de.
But will it be purely a consolation at this
Al sana güzel bir haber olsun.
biliyorum ki
stage of the proceedings?
Hayda.
They haven't been at the best.
geleceğini biliyordum ki. <laughs>
<laughs> Bildirim yeni geldi abi.
Well, here's the replay, and that passing and movement is pure quality.
Oğlum aylar oldu be.
And then through on goal.
Ha.
Do you go for placement or do you go for power?
Yerini alalım. Bir tane adamın Kanada'nın yerini aldı galiba.
Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Oyunda yine yok ama.
Well, foul play, says the referee.
Neyde yine yok?
Oyunda yine yok F bir iki bin yirmi
Fofana.
Ha.
birde.
Clarence Seedorf.
Niye yok ki abi? İstanbul Grand Prix'si yani.
Abi tekrar ölçmeleri lazım falan. Tekrar harita yapılacak falan. Kim, kim uğraşacak abi?
Ben Yedder.
dört yüz liraya satıyoruz oyunu işte.
And he's fired it against the post.
Gerek yok yani. Öyle düşünüyorlar herhalde.
Breaking at pace. End product or not. A real opening now.
Harika pas be.
Oh, another goal!
Harika be.
You just cannot keep them down.
Ve yirmi saniye kaldı oyunun bitmesine.
And it sets up a furious finish.
Pas. Yani o orospu çocukluğu yapıp alttan atmasaymış.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat. Lee.
Neyse sıradaki maçlara artık. Böyle yıkıldım. Perişan haldeyim. Ama savaşmaya devam edelim abi.
Here's Götze now.
Of.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Bence güzel söyledim.
Videoda görürsün tepkimi. <laughs>
Bir daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Dertlerimle baş başayım. Abi aynı ses ya.
Aynısı bu arada. Kim söyledi şarkıyı?
Mahsun Kırmızıgül.
Ha, bırakalım ne olmuş söylesin. <laughs>
Ha?
Bırakalım ne olmuş söylesin.
<laughs>
<laughs> Adamsın adamsın amca. Böyle akıyoruz.
Ey, hayatı yak, hayatın tadını almasın. Ey, dilini yak, söyle çok konuşmasın. Ettiği beddualar dönüp seni yakmasın.